İstanbul, canım benim, vatanımın tahtı, doğduğum yer, şanlı tarihin kucağı, ulu şehir, her köşesi bir hikaye orası, büyülü dokunuşuyla kalbimin duası. Eser rüzgarın nefesi sokaklarında, bir melodi gibi çalar kulaklarımda. Minareleri görkemli camiler bayramlarda, imanla dolup taşan kalpler avuçlarda. Boğazın sularında dalgalar dans eder, kuşlar kanat çırpar, özgürlüğü söyler. Ayasofya, Topkapı, Sultanahmet, köşkler, tarih kokan eserler İstanbul'u baştan başa örer. Pazarlarındaki renkli tezgahlar sırdaştır. Lezzetleriyle damağımızda iz bırakır. Bir fincan çay eşliğinde sohbetler açar. Kucak açan insanlarıyla sıcaklık saçar. İstanbul, hayatın kesiştiği son nokta. Kültürlerin buluştuğu bir şehir her inançta. Binlerce yıllık geçmişiyle dimdik ayakta. Seyrediyorum seni, bu sen sonsuz bir sevda.